Yeah.
Ya çok zor oluyor ama hayatın şartları bunlar. Önemli olan zoru başarmak. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Bu şekilde.
Peki yeteri kadar antrenman yapabiliyor musun?
Yani yeteri kadar yapmaya çalışıyorum. Yani yorgun olsam bile erkenden kalkıp antrenmanı yapmaya çalışıyorum. Çünkü şampiyon olmak için buna mecbursunuz. Beslenmeye aynı zamanda dikkat etmek zorundayım. Bu şekilde işte kendi çabamızla elimizden geleni Allah'ın izniyle dualarla yapmaya çalışıyoruz. Mesele bayrak meselesi.
Peki
Biz de varız yani elimizden geldiğince. Destek olmadan zor oluyor ama dünyada derece yapınca devlet destek veriyor, ödül veriyor ama bu ödül yetmiyor. Yani ben aynı zamanda çalışmak zorundayım çünkü evim, yani bu verdiği ödül sizin geçiminizi sağlamıyor. Mecbur bir yerde çalışmak zorundasınız ama bize aidat, aylık veyahut da bir şey verseler sadece antrenman yaparım ve çok rahatlıkla antrenmanı yapıp şampiyon olabileceğimi düşünüyorum. Çünkü çoğu insan bilmiyorum yani bunu yapabilir bence ama destek olmadığı için bu şekilde çalışmak zorundayız.
ile ilgili
Bayrak için elimizden geleni yapacağız. İslam oyunlarında Allah'ın izniyle alnımızın akıyla çıkarız inşallah. Bu şekilde bakalım.
nasıl?
Dünya sıralamasında WAKO'da şu an birinciyim. iki bin yirmi birde de iki bin yirmi ikide de şu an dünya şampiyonuyum sıralamada. Bakalım, Allah büyük. İnşallah İslam oyunlarında da Allah kaza bela vermezse şampiyon olup bayrağımızı en, en iyi şekilde göndere çekeceğiz Allah'ın izniyle.